Herkese merhabalar, ben Serkan Öztekin. Çukurova Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle metin için bulduğum metin içerisindeki kelimelerin birbirleriyle olan uyumlarının işleyeceğiz. Öncelikle metnimi okutuyorum. Sonrasında metnimi noktalama işaretlerinden veya işte büyük harf, küçük harflerden arındırmak adına clean text haline getiriyorum. Sonra NLTK import ediyorum. Stop words'lerimi indiriyorum. Türkçe stop words'leri indiriyorum. Ardından tokenizasyon işlemini yapıyorum. Tokenizasyon işlemi bildiğiniz üzere kelimeler, metni kelime kelime ayırıyordu. Word tokenizasyon kelime kelime ayırıyordu. Ardından bunu da ikinci videoda görebilirsiniz. Counter kullanarak kelimelerim ve metnin içindeki kelimelerimin kaçar defa kullanıldığını burada bir çıktı olarak alıyorum. Mesela Ocak 3 defa kullanılmış, işte münasebetiyle bir defa kullanılmış. Zaten sırayla gidiyor. 3'ten 1'e doğru. Romanya 2 defa, Gürcistan 2 defa kullanılmış. Bigram ve triagramları da 3. ya da 4. derste işlemiştik. İki kez kullanılan kelimeler ve üç kez kullanılan kelimeler olarak ard arda kullanılanlar olarak ilişkili kullanılanlar olarak geçiyor. Bigramlara ve trigramlarımı yazdırıyorum. Mesela bigramlarımda Romanya, Gürcistan, küçük küçük işletmeler, devam eden gibi kelimeler varmış. Ard arda kullanılan ve bu birden fazla, bir ve birden fazla. Olarak öngörülen enerji, küçük işletmelerde İSG, mesela bunlar da trigramların 3 takım arkadaşı Roberto gibi. Sonrasında tekrar okuyorum metnimi. Metnimi okuduktan sonra şimdi bu kısımda aslında dersin ana bölümü gibi bir şey. Belli bir matris oluşturarak kelimelerin birbiriyle arasındaki ilişkiyi özetleyen bir tablo ortaya çıkıyor. Mesela burada benim metnimdeki ilk başlarda rakamlar oldukları için hep satır sayısı olarak 0 0'ı kendisi ilişkilendirildiğinde 1 olarak almış. Mesela 0 1 0 1 1 iken mesela 0 0 ile 0 1 arasındaki ilişkiyi de 0.65 olarak almış. Mesela aslında Adana kelimesiyle 0 0'ın kullanımı birbirine daha yakın olarak görülüyor bu kodun çıktısında. Aynı şekilde satırların yine ilişkilendirilmiş 0,4 ile 0,4'ün arasında 1 olarak gördüğünüz üzere hep kendisiyle aynı olduğunda oranı 1 olarak veriyor.
Mesela Çanakkale'ye bakalım ya da çözüldü'ye bakalım. Çözüldü'ye baktığımızda Adana ile çözüldü arasında ya da ait ile çözüldü arasındaki oranı bize 0.67 olabilmiş. Arasında'nın oranını da 99 olarak 9 o 0.9 olarak vermiş. Mesela çözüldüğü görüyoruz burada. Çözüldüğüyle Çanakkale'yi görüyoruz. Yukarıda da vardı zaten. Değer aldığımız iki kelimeydi. Çözüldüğüyle Çanakkale'nin birbiriyle oranlarını hep bir vermiş. Mesela çözüldüğüyle Çanakkale'nin birbiriyle oranına da 0.8 vermiş. Bu haftalık dersimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.